El Bab'dan yine acı haber. İTÜ'ye operasyon. Bahçeli kitap toplattı. A K P'den grev yasağı. Günün haberleri başlıyor.
Burada vatan evladı. otuz iki yaşında.
Şehit olan kardeşi Yüzbaşı Ali Alkan'ın cenaze törenindeki isyanıyla gündeme gelen Yarbay Mehmet Alkan'ın OYAK'taki parasına tedbir konuldu.
Düne kadar çözüm diyenler.
OYAK'taki parası ödenmeyince icra takibi başlatan Alkan, İzmir Cumhuriyet Savcılığı tarafından bir yıl önce başlatılan soruşturma kapsamında kendisine ödeme yapılmaması konusunda şerh konulduğunu öğrendi. Alkan, soruşturmayla ilgili kendisine hiçbir bilgi verilmemesini bir kumpası çağrıştırıyor sözleriyle değerlendirdi.
Onlar bedel ödemediği sürece.
Fırat Kalkanı Harekatı'nın yüz ellinci gününde IŞİD, Suriye'nin El Bab bölgesinde Türk askerlerinin bulunduğu alana bombalı araçla saldırdı. Saldırıda beş asker şehit oldu, dokuz asker de yaralandı. Harekatın başından bu yana hayatını kaybeden askerlerin sayısı elli ikiye yükselmiş oldu. M H P Genel Başkanı Devlet Bahçeli, Aydınlık Gazetesi yazarı Sabahattin Önkibar'ın Devlet Bahçeli ve Ülkücüler Hakkında Her Şey adlı kitabını mahkeme kararıyla toplattı. Önkibar, Aydınlık Gazetesi'ndeki köşesinde kitabının tanıtımını Ülkücülerin dövdüğü Bahçeli'nin kasetinde neler var? Demirel ve Türkeş'ten Bahçeli için MİT ajanı belgeleri başlıklarıyla yapmıştı. İstanbul Teknik Üniversitesi'nde başlatılan cemaat soruşturmasında otuz yedi öğretim üyesi hakkında gözaltı kararı verildi. İstanbul Terör ve Örgütlü Suçlar Bürosu savcılarından Mehmet Şenay Baygın tarafından yürütülen soruşturma kapsamında harekete geçen polis otuz yedi akademisyenin ev ve işyerlerine operasyon düzenledi.
Yeliz, haber Yeliz?
Meclisten yayın yapan Yeliz Adeley isimli hesabın bir dönem Erdoğan'ın şoförlüğünü yapan A K P'li vekil Ahmet Hamdi Çamlı tarafından açılıp kullanıldığı ortaya çıktı. Mecliste C H P terörü gibi tweetler de atan Çamlı, sahte hesabı ortaya çıkınca hesabı kapattı. Olayın genel kurula yansıması ise oldukça ilginç oldu.
Yeliz!
C H P'li vekiller Çamlı'nın oy kullandığı sırada Yeliz diye bağırarak tepki gösterdi.
Yeliz, ne haber Yeliz? Yeliz!
Birleşik Metal İş Sendikası'nın örgütlü olduğu Metal İş kolundaki on üç fabrikada iki bin iki yüz işçinin katılımıyla başlayan grev A K P tarafından yasaklandı. İşçilerin grev kararını asmasının hemen ardından resmi gazetede Cumhurbaşkanı Erdoğan, Başbakan Binali Yıldırım ve bakanların imzasıyla grevin altmış gün süreyle ertelendiği duyuruldu.
Yasağa gerekçe milli güvenliği tehdit olarak açıklandı. Arnavutluğun Skoder şehrinde TİKA tarafından desteklenen medresede görev yapan bir öğretmen, IŞİD ve El-Kaide propagandasından gözaltına alındı. Söz konusu öğretmenin sosyal medya hesabından Erdoğan'ı öven paylaşımlar yaptığı da ortaya çıktı.
Të lutemi të vazhdojmë pa reshtur
Arnavutluk Müslüman Komitesi, medrese yönetiminin uyarıldığını ve bu tür ifadelerin kabul edilemez olduğunu açıkladı.
lutemi të festojmë të bashkuar dhe të flasim vetëm një gjuhë, atë të dashurisë.